Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar ve bugün yine her zaman olduğu gibi hesabı maxlamaya kaldığımız yerden devam edeceğiz. O yüzden videoya geçmeden önce like atmayı ve kanalda hala abone değilseniz efendim abone olmayı unutmayınız diyeyim, hemen videoya geçeyim. Ben size abi şimdi bir karakterlerimi göstereyim. Kaç tane on bir level karakterim var merak ediyorsunuzdur. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi, otuz, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi tane arkadaşlar on bir level karakterim var. Double eşyalı efendim. Bugün ise geçenlerde Grom'u maxlamıştık en son bildiğiniz gibi. O e, mecburi bir maxlamaydı. Oyunun en O P karakteri olduğunu düşündüğüm ve sürekli kulüp liginde tercih ettiğim bir karakter olduğu için onu maxlamıştım. Ama bugün tamamen kendi keyif aldığım bir karakter olan Bea'yi e, maxlamayı düşünüyorum. Yani on bir level yapmayı düşünüyorum. Hatta bir tık da sesini açayım. Ve iki bin sekiz yüz altın karşılığında arkadaşlar Bea'nin sağlığına yüz yirmi, hasarına kırk vereceğim. E, ulti hasarına da beş ekleyecek. yedi çarpı beşten otuz beşlik bir hasar veriyor hepsini değdirirseniz tarzında bir olay var abi ultisinde de. Ve iki bin sekiz yüz altın karşılığında Bea'yi de on bir level yaptım arkadaşlar. Hemen kalkan e, eşyasını da basacağım arkadaşlar. Bir hatta iki level bir kalkan basmak istiyorum Bea'ye. Yarasın tosunuma diyerekten arkadaşlar. B de abi gördüğünüz üzere B nerede? B kaçtı bak, göremiyorsunuz şu an, gördün mü? Bak hep buradaymış. B de arkadaşlar on bir level yaptık ve hemen B'yi seçeceğim. Ha, ama bir dakika olmamış olmamış bir dakika. Evet şimdi oldu. Evet şimdi oldu arkadaşlar, şöyle gösterelim. B'yi seçtik abi hemen. B'yi seçiyorum ve arkadaşlar ilk startı veriyorum. Arda gelmiş yanımıza. Güzel, tamam Arda gelmiş. Ve hemen ilk startı verelim bakalım on bir level B ne kadar güçlü. Sizler de bu rakibi bulana kadar dokuz kupa civarlarında birazcık zor bulur. Ee, bir like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve hemen maçta görüşelim. Evet, hemen ilk maçtan başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle midde B oynama keyfisi. Bugün tamamen keyif aldığım bir karakteri yükselteceğim demiştim ve sıra ona geldi efendim. Karşımda sekiz pit var. Şöyle yedim mi hocam? Çok tatlı yedim de. Ama yani bir arkadaşlar en çok hoşlandığım şeylerden biri. Yani şeyle uğraşmaktan çok ee, bir dakika dur canım. Tamam. Ee, tam onu söyleyecektim. Yani B ile oynamayı en sevdiğim şeylerden biri. Yani lane'lerle uğraşmaktan çok arkadaşlar. Ee, pardon, e, mid'le uğraşmaktan çok lane'lerle uğraşmak keyifli oluyor. Yani mid'le birbirine kapışacağı ama böyle sonsuz bir döngü olacağına lane'lere bu şekilde yardım etmek B ile mesela çok önemli bence. Ve ilk golü de bulduk. Şöyle bir şey daha yapalım. Tabii mid'le de uğraşacaksınız geri gelecek ama daha çok işte böyle uğraşmak daha keyifli geliyor bana. Daha kolayıma gidiyor. Bak gördün mü? Bunu aldım gibi bir şey. Evet buradan da bunu vuralım. Kardeş sakin ol ya. sekiz bit sen ne sinirli bir abimize benziyorsun ya bu kadar. Bu kadar sinirlenme be kral. on bir level alt üstü ha. Oy vurdum onu. Vurdum onu.
Ya ama Berkay golümü yedin. Trick shot'ımı yedi. Yemin ediyorum yedi ya. Al arkadaşlar Berkay'ı gördünüz. Trick shot'ımı aldı yedi ya. Bu şekilde ikinci maçla devam ediyoruz. Karşıda tank var. Bizde Colette var. Bu güzel. Mid'de Gene ile oynayacağım. on bir level B ile efendim. Yargı Mation'a devam. Yargı dağıtacağımı düşünüyorum ben bu maçta. Of çok iyi yedi be. Tam tersi yapsanız çok tadından yenmez mi ya? Çok tadından yenmez bir de nasıl bir cümle oldu bilmiyorum ama. Bence çok iyi olabilir arkadaşlar da niye böyle bir şey yaptınız bilmiyorum. Kanka seni bir ben bir alayım. Pardon olmadı. Olmadı. Aa nasıl? Abi inanılmaz ya. Harbiden inanılmaz. Benim hatam var bir tık ama. Alamamamız da büyük hata. Yani Arda'nın sağa gitmesi lazım ya.
So many specimens to discover.
Yani ha? Hele şükür be kral be. Berkay ne yaptı? Kim orada anlaşmazlık yaşadılar bilmiyorum ama. Tamam güzel. Döndürürüz ya bu maçı her türlü. Kanki vur artık ona aynen.
I still love you.
Güzel. Güzel bir gol. Güzel bir gol. Orada bir biri yakalıyoruz efendim.
So many specimens to discover.
Şimdi buradan aa gelmedi bak gördün mü? Ya biz bunlar antiyiz arkadaşlar. Haydi oynayın. Güzel yedi. Güzel yedi. Güzel yedi öldü. Güzel yedi.
I still love you.
Güzel yedi.
Believe in yourself.
Güzel. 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 Paslı oyna. Paslı gel.
Love you.
Paslı gel babuş. Paslı gel. Güzel bir gol. Devam. Hızlı bir maçı daha buldu arkadaşlar. B'yi bu arada güzel oynarım da yani sevdiğim bir karakter. Dediğim gibi başta da belirttiğim gibi e, oynamaktan da hoşlandığım bir karakter. Güzel geçiyor şu ana kadar maçlar. Karşıda bir B daha var. dokuz level ise böyle ikisinin arasındaki ayrımı yapmak adına güzel bir maç olabilir. Oha o neymiş lan? Burada, buraya kadar nasıl geldi o manyak?
I still love you.
Tamam o gitti. Hayır. Güzel. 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 Hocam be oyuncu musun be? Karşı taraftaki bir kaç level ya göremiyorum hala. Hala vallahi göremiyorum. Bir de kaç level olduğunu bilsem güzel bir muamele yapacağım da ona. Güzel. Güzel bir maç. Güzel bir maç arkadaşlar. Hızlı bir şekilde devam ki efendim.
What a fascinating
Şöyle ultimizi de aldık abi, gayet tatlı.
Hop. Hop. O bir yedi benden de.
Can you be more annoying?
Güzel güzel güzel. Arada susabilirim arkadaşlar. Maçlar dokuz yüz üzerinde olduğu için. Bir de zevkli geçiyor. Size de daha iyi bir video sunmak için böyle susuyorum arada.
Still love you.
Ki daha hamleleri güzel yapayım. V yine yedi ama on level falan mı ya? Yo dokuz levelmiş. Oy! Oradan nasıl gördün diyeceksiniz. Ben görürüm arkadaşlar bu arada.
I still love you. Mind your own beeswax.
Ay olmadı ama gol geldi arkadaşlar. Güzeldi güzel. Devam bir maç daha. E, buldu ve son maç olsun bu da. Hani biri güzel oyunlar çıkarttık. E, bu güzel oyunları efendim. Güzel bir son maçla tamamlamak istemekteyim. Hadi bakalım. Oha, Feng'in canına bak lan, oha. O neymiş lan öyle?
Buzz off.
Kaç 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 kral kaç. İyi vurdular, iyi vurdular, iyi vurdular. Eyni hocam eyni ama hayırdır yani aş. Şimdi arkadaşlar şöyle bir olay yapacağım bunlara. Bekleyelim bakalım. Yani Dyna aldı bizimki ama Dyna almak ne kadar mantıklı bilemiyorum. Güzel Berkay helal. Berkay çok iyi be.
Floor. Think of the
Çok iyi Berkay'cığım, çok iyi. Şöyle karşıdan bir Byron gelecek, ona bekliyorum da. Onu alırsınız.
Can you be more annoying?
Ya şöyle var ya, ufaktan ufaktan vuruyor arkadaşlar. Tam tam çıldırtmalık vuruyor yemin ediyorum ya. Aa ben öldüm.
The hive.
Ben öldüm. Tamam olabilir olabilir olabilir. Hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok.
Let's see what's buzzing.
Yenilebiliriz ya. Arkadaşlar yenilebiliriz, olabilir böyle şeyler.
Mind your own beeswax.
Tamam, canım fullken atması gayet tatlı oldu. Canım fullken atması gayet tatlı oldu efendim. Nerede o buradasın? Güzel. Güzel güzel güzel. sıfır sıfır şu an durum ve maçı kazanacağız gibi ve orada güzel bir Berkay'la Arda'nın uyumu arkadaşlar ve golü getirdi orada ve son otuz saniye kaldı. Muhtemelen son otuz saniye kala da yenilmeyiz diye düşünüyorum. Güzel bir maçta kapatacağız gibi duruyor arkadaşlar. Maçı efendim. Şu beni görmedi alttan var ya, bir ulti bıraksaydı öldürecekti beni.
Aman hocam birazcık daha sabır. Sabreden derviş muradına ermiş arkadaşlar. Tamam çok iyi çok iyi çok iyi güzel. Evet arkadaşlar on bir level bir ile de bugün güzel maçlar çıkarttık ve e, o güzel maçların neticesindeki son maçı da arkadaşlar yapmış bulunuyoruz. Şöyle bir iki daha vuralım ve şöyle de bir kalp emojisi. Her zaman olduğu gibi arkadaşlar yine Kode Usta ekranında çelik destek bölümünde destek verilerini usta yapmış bir vaziyette videoyu noktalandıracağım efendim. B'yi nasıl buldunuz? on bir level B'yi nasıl bulduğunuzu yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Umarım da videoyu beğenmişsinizdir. Hesabı maxlamaya dediğim gibi kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bir sonraki bölümlerde o yüzden görüşürüz. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın ve bay bay.